Hanım, mankenlik kariyerinizin oyunculukta size avantaj sağladığını düşünüyor musunuz?
Hem avantajı var hem dezavantajı var. Avantaj olarak rahatlık hissediyorsunuz. Çünkü mankenlikte de kameralarla haşır neşir olduğumuz için ekran karşısında ya da kameranın karşısında kalabalık ortamlarda utanmadan, sıkılmadan daha kolay adaptasyon sağlayabiliyoruz. Ama bazen de şöyle bir durum var. Uzun boylu olduğunuz için yönetmenler sizi tercih etmeyebiliyor.
Aa, neden?
Çünkü kadraja sığılamadığı için. Tabii ki bazı o istisnai uzun boylu, çok uzun boylu kişiler oyunculukta çok büyük yollar kat ettiler. Muhtemelen çevresel ilişkilerle ilgili bir durumlar olabilir. Neyse, benim boyum Allah'tan o kadar uzun değil. <laughs> İdare ediyorum.
Kaç boyunuz bu arada?
1.76. Yani uzunum. Ama tabii ki 1.82, 1.85 falan olsaydım oyunculukta hiç şansım olmazdı. Birazcık oradan kurtarıyorum. Mesela bazı yapımcılarımız, yönetmenlerimiz de mankenlere karşı biraz ön yargılı davranabiliyorlar. Ha, o manken dümdüz duruyor, o rol yapamaz diye düşünüyorlar. Ben de işte bu tip sözlere maruz kalmamak için oyunculuk eğitimi aldım ve tiyatroyla başladım. Ve gerçekten de öyle sözlere hiç maruz kalmadım.